Eğer arkada kuliste ses yaparsanız izleyiciler bunları anlamaz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sizler sahnenin arkasında bekliyorsunuz. Maymunlar şeyde, penguenler burada. Bak.
Ben birinci penguenim.
Sen?
İkinci penguen. Üçüncü.
Penguen de söyle. Üçüncü penguenim ben de.
Üçüncü penguenim.
Üçün, dördüncü penguen.
Beşinci penguenim. Altıncı penguenim. Yedinci penguenim.
Ben de sekizinci penguenim.
Evet. Penguen.
Hayır.
Sen kardeşine hiç kızmıyor musun?
Kardeşim.
Kızmıyor mu? Annene şikayet etmiyor mu? Üf anne şu kardeşimi alsana yanımdan demiyor mu?
Diyorum.
Aynı böyle nerede kaldı bu servis?
Nerede kaldı bu servis?
Ama böyle üzgün.
Bak nerede kaldı bu servis?
Eh bak bak adam yaptı işte.
Tabii nerede kaldı?
Hadi yap. Ha? Hadi çak elime. Gülmeden yap bakalım. Alkışlayın arkadaşınızı. Tamam bak. Bu sefer.
Nerede kaldı bu servis?
Evet. Sen ne yapalım? Benzini bitmiş olabilir mi?
Benzini bitmiş olabilir mi?
Resmi bir yer.
Okul resmi bir yer.
Birinci olan futbol sesi çok kötüydü.
Evet. Öyle değil, böyle böyle. Araba böyle kullanılır. Evet.
Çok çirkin oynadılar.
Evet. Şimdi şurada fren yapacağım.
Hiç beğenmedim.
Tamam. Susun. Şimdi fren yap. Bayan Kutup Ayısı'nın gelmesini bekliyorum.
Bayan kutup ayısının
Gelmesini bekliyorum. Gelmesini. Gelmesini.
gelmesini.
Keşke Bayan Kutup Ayısı çabuk gelse de bakalım. Bayan Kutup Ayısı keşke gelse.
Bayan kutup ayısı keşke gelse.
Bayan Kutup Ayısı keşke gelse.
Dibine yaklaşmayın adamın ya.
Bayan kutup ayısı keşke gelse.
Tamam, çok güzel, aferin. Vur bakalım böyle. Bir daha söyle bakalım. Bayan Kutup Ayısı keşke gelse.
Bayan kutup ayısı keşke gelse.
Evet.
Yeni kalemim çok şirin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kartla fotoğraf yapabilir miyiz?
Hayır.
Hayır.
Yedinci penguen. Günaydın çocuklar.
Günaydın çocuklar. Sağ olun.
Ay, günaydın Bayan Kutup Ayısı.
Günaydın bayan kutup ayısı.
Günaydın Bayan Kutup Ayısı.
Evet. Sen kalıyorsun.
Anne.
Herkes bir adım geri gitsin.
Naylonu düşürürüz pusuya.
Evet, Nalan sen kaldın şimdi. Arkadaşlarımızın kafasına küresel ısınma atmamalıyız.
Arkadaşlarımızın kafasına külüme, kül,
Bak penguenler
Küremel değil, küresel.
küresel ısınma atmamalıyız.
Dibine çok geldim.
Tamam. Niye çalışmadın evladım?
Niye çalışmadın evladım?
Abi.
Abi.
Küresel ısınma vardı öğretmenim.
Abi. Küresel ısınma vardı öğretmenim, ne yapayım?
Otur bakayım yerine.
Otur bakayım yerine.
Zil çalıyor.
Sümeyye.
Evet, müzik çalıyor. Evet. Döndün. Şimdi Fahrettin size bakıyor. Evet. Gülmeden ama, gülersen olmaz. Hadi çak bakayım, gülmeyeceğine söz ver.
Burası çok soğuk. Burası çok soğuk.
Evet, burası çok soğuk de bakalım.
Burası çok soğuk.
Evet, soğuk.
Evet yavrum, burası çok soğuk.
Çünkü burası kutuplar.
Çünkü burası kutuplar. Buradan
Aferin.
Seni kar.
Ben e, yaratıcı drama ve oyun etkinlikleri eğitmeni Eyüp Demirezen. Tiyatro Çağdaş Tiyatro Topluluğu'nun etkinliği olarak roman çocuklarıyla birlikte tiyatro oyunu on altı Kasım'da çocuklarımızla Barış Manço Kültür Merkezi'nde Prens İsmo ve Kutuplarda Ayrımcılık oyunu, iki ayrı oyun oynayacağız. Çocuklarımızla birlikte onların kabiliyetlerini arttırmak, özgüvenleri yerine getirmek için tiyatro etkinlikleri yapıyoruz. Ee, Bandırma Belediyesi Tunç Başaran Kültür Merkezi'nde pazar ve salı günleri çocuklarımızla prova etkinlikleri yapıyoruz. on altı Kasım'da da Bandırma Barış Manço Kültür Merkezi'nde Kutuplarda Ayrımcılık ve Prens İsmo oyununu izleyenlerle buluşturacağız.